Sevgili kovalar, yükselen kovalar, 21 Eylül saat 22.53'te 29 derece Başak Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Bu sizlerin 8. evinde. Neydi 8. ev efendim? Vergiler, bankalar, krediler, miras, nafaka, ortaklı işlerden elde ettiğimiz gelir, eşimizin de cebi eğer evliysek burası da bizi ilgilendiriyor tabii ki. Şimdi buradaki şöyle bir Mart ayına bakalım. Bu alanlarda bu saydığım konularla ilgili nelerle uğraşıyorduk Mart ayında? Şimdi onların aslında sonuçlarıyla yüzleşebiliriz. Ödemediğimiz bir vergi borcu varsa bu karşımıza çıkabilir. Bir kredi başvurusunda bulunduysak belki o zaman olumsuz bir sonuç aldık. Şimdi önümüzdeki 6 ayda bununla alakalı iyi bir sonuç alabiliriz. Belki alacağımız krediyle ortaklı bir işe girebiliriz. Bir yatırım yapabiliriz bu konularda. Onun için bu süreci iyi değerlendirmenizi istiyorum. Mutlaka bir kazançta çıkarsınız diye düşünüyorum. Psikolojik olarak sizi yoran, yıpratan ne varsa bunları da alaşağı edebileceğiniz bir dönem. Lütfen bunu dikkatle dinleyin. Bunların uzmanlarıyla görüşebilirsiniz. Size şifalandıracak, şifa verecek arkadaşlıklar ya da karşınıza insanlar çıkabilir efendim. Bu süreç umarım size de arınma ve şifalanma olarak geçer diyorum. Her anlamda parayı çok konuşuyorsunuz önümüzdeki 6 ay. Güzel bir süreç diliyorum. Öpüyorum hepinizi.